Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Olympus Dağı'nı oynuyoruz. Şimdi kardeşimle ikiz olduk. Aslında bu görünüş benim görünüşüm. Amine'nin görünüşünü görmediniz iyi ki. Amine bu Olympus Dağı ya hani e, diyorum kraliçe ve e, prenses var. Onların görünüşüne girip onlar da acayip çirkin. Kendisi şu anda kalkan aldı. Ne oldu, öldüreceğim ben seni. Ne? <laughs> Ön bir tane daha başlattık bu videoyu da Amine sinirimi bozduğu için gel, o yüzden ona o kedilerini öldürürüm dedim. iki üç dakika bekletti beni. Bak şu kediyi öldüreceğim. Hadi yürü şimdi. İçeri gidelim. Şurada şunu göstermeden unutmayacağım yalnız.
Burada Yunuslar var.
Ay.
Biri de öldü.
Nerede?
Orada.
Burada ne var ya? İskelet bile var.
Yunus bile.
Şurada Minecraft karakterleri mi? Yok. Bir adam var burada. Suratsız dünyayı tutan.
<laughs> Surat yapalım hadi.
Hadi girdim ben. Burada bir creeper var. İçeriye atlar girmiş. Şimdi onların da kellesini alacağım.
Of, ben yapmadım bunları.
Amine doğruyu söyle. Ya sen mi yaptın?
Ya vallahi yapmadım. Hadi kellelerini alalım. Kelle.
<laughs> Kelle.
Senin de kelleni alacağız at.
Hadi yürü.
İlk yanıma kalkan al.
Şimdi hadi gidelim.
Ben nereye oturacağım?
Sana da sonra koltuk yaparız. Dur bakayım. Şurada merdiven buldum. Gel aynı yerden gidelim.
Halılar çok iğrenç.
Aynı yerden gidelim. Çabuk merdivene çık.
Merdiven nerede?
Yanda.
Burada mı?
İyi. Ay. <laughs> Şuradan düşüyormuşuz.
Burun.
Şimdi şuradan bir yere girelim. Ay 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 ay.
Ben burayı görmüştüm.
Buralar of, hiç gitmeyeceğim buralara valla. Kayboluruz. Ay kedin burada kaldı. Öldürme zamanı.
Hayır.
Aa, gitti bile.
Gel bana.
Of, öldürecektim yoksa. Çıktım. Bura nere? Allah, kırdım sandım.
Burun. Aha. Orası iğrenç.
Ay aynı her yer. Biz buradan çıkalım. Nereden çıkacağız?
Çıkılmıyor.
<laughs> Kaybolduk. Ben şuradan çıkarım.
Aşağı atladım.
Hayır, ben buradan çıktım. Şimdi şu yanlardaki şeylere gidilme yeri yok. Kötü yerde orası. Şimdi Amine sen kendi tarafındakine git, ben kendi tarafıma. Ben bu oyuna gir. Bu taraf benim herhalde. Bakayım.
Benim kedi de
Ha, bu taraf benim değil. Ben bu oyuna girdim. Meraklandım çünkü arkadaşlar.
benden gördü.
Girdim ve odamı yaptım. Ama içine girmedim buranın. Üstten gittim daha kolay olsun diye kork. Ay korkuyorum diyorum.
Şeyde. Odanı düzenleme, şehre ineceğiz. Sadece ben de odamı tur attıracağım arkadaşlar. Ben düzenlemiştim çünkü. Buradan gireceğiz herhalde. Evet. Nereden çıkacağız? Oo, alt kata mı iniliyormuş? Neyse biz inmeyelim. Şuradan çıkalım.
Sen neredesin? Ben senin odandayım.
Ben geliyorum.
Haklı.
Oradan mı buradan mı? Buradan herhalde.
Hadi gel kedi. Gel bakayım.
Amine valla odamdasın. Ay Rapunzel'in şeyine çıkıyormuşuz gibi hissettim. Evet.
Yapın bize.
Buraya bir koltuk koydum. Buraya televizyon ve kitaplık. Yatağım. Ejderha başı koydum. Şurada şöyle sihirlediğim kıyafetlerim var. Burayı açayım şimdi size göstereyim. Böyle. Halkım bir zombi saldırısını kaldıramaz. Aa, bunlar boş. Bunları daha doldurmadım ama uğraşmayacağım.
Ya benim her şey yapmış böyle.
Doldurdum.
Ya odam Arkadaşlar ya.
<laughs> Çünkü sen böyle paralarla doldurdum. Daha da dolduracağım o iki boş sandığı da. Şimdi Amine, merdivende buluşalım, şeyin merdiveninde, şatoya inen. Aşağı doğru inelim ve gezelim.
At var burada. Atımı da bineceğim.
Ben sekiz dokuz tane de elmas zırhlı at yaptım.
Ben de binebilir miyim?
Ha, binersin, önce bir şuraya gel.
Yok, ben şuna bineceğim.
İn hadi in. Benim yanımdadır. Ay.
Şu benim atım.
İndim.
Ne miydim?
Gel.
Neredesin?
Video başlattığımız yerde.
Seninki gözükmüyor. Aa, ben ters taraftaymışım. Atlar ters tarafta. Biri suya bir...
Biliyorum. Ters tarafa koydum. Bu tarafa Akıngil çalar onları. <laughs> Akın hayvan. Akın çalar hayvan çalmaz mı? Yani öldürür. Ve savaş başlar. Hadi inelim.
Zombilere karşı. Bu benim mi ya?
Yolumuz çok güzel.
Annem bu benim. Ya her yerden geliyor bir kere de.
Ben kafama ejderha şeyi takacağım birazdan ama şimdi hiç gözüme inmiyor. Aşağı iniyorum hızlı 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 hızlı.
Ben gelemiyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Oo, burada bir ev var. Ve yol ikiye ayrılıyor. Şimdi hangisini takip edeceğiz? Bence düz gidelim veya...
Bir eve bakalım ya. Değirmen burası galiba.
Ne? Hayır. Aynen mi? Hayır. Nasıl değirmen olacak ya?
Aynen mi? Ha.
Burada bir dükkan var. Ben dükkan şeyinden girdim. Ne bura be? Labirent mi yapmışlar buraya?
Dükkan kapısı burası zaten. Şey nedir?
Ben kapıdan girmedim. Oo, üst kata çıkılabiliyormuş.
Kapıdan girdin ya, ben de seni arkandan takip ediyorum.
Her yerde şu şeylerden var. Su gibi. Ay kaldım ha.
Kazan.
Ne? Kazan.
<laughs>
Tamam, buralar boş boş şeylerle dolmuş.
Aynen.
Bir şu bahçe gördüm. Şurada oraya gireyim. Oo, bunlar toplanabiliyor mu? Erik mi bunlar ne? Adam buranın sahibi vallahi mis gibi yapmış.
Aynen.
Bura bizim yazlık evimiz olsun.
Aynen yazdık evimiz ama.
Alalım. İçine girdin mi de konuşuyor. Şimdi ben şuradan gireceğim. Kapı nereye? Buranın kapısını da bir bulabilirim.
Çok güzel. Burası bizim yazlık evimiz.
Evet, girince kapgarip bir şey karşılıyor bizi. Bura ne ya? Evet, buradan giriyoruz. Burada masa masa falan ben sarış. Burada da bir göl var.
Sandıkta her zamanki gibi çubuklu meşale.
Şuradan şuradan göle girme yeri varmış.
Sen dışarı mı geziyorsun?
Aa, yani kapıdan girdim ya, o bahçeye gittim. Şuraya da hoş geldiniz. Hoş geldin evine falan bir şeyler yazıyor. Hadi gel. Evine hoş geldin falan.
Çok güzel burası ama sıkıştım.
Ay daptar ev ha, ben buralarda.
Burada kaldım ben. Ha, yardım etsin biraz.
Burada bu nasıl yatak? Ay bura çok kötü, biz buradan çıkalım. Ama üst kat varmış.
Yo, benim yazlık evim burası.
Haydi ikimizin canısı.
Örümcek ağ.
Ay bura ne be? Gelme. İnmeye çalışıyorum ben.
Ben indim. Burada merdiven var.
Ben kırarım, bir yerden çıkarım derdim ama kırmadan çıktım balkondan herhalde. Şimdi hadi. Ay üf, hava durumu.
Kapıları kilitledi.
Hava durumu
Yağmur yağıyor, yağmur. Hadi geri gidelim.
aç, açık hava yaptım. Şimdi biz şuradaydık değil mi Amine? Bu taraftan mı ineceğiz, bu taraftan mı? Şehir bu taraftan gider bence, yani yolu sapmış. Bu taraftan gidelim. Hem Aa, bak burada şehir şeyi var bak.
Bura ne? Burası neymiş?
Gel buraya gel. Bak ay buradan da yol ayrılıyor. Kaybolmayalım. Bak burada şehire giden bir şey var.
Neredesin? Ya.
Bana bak. Evin oraya gel.
Neredesin? Baksana ya, sen nereye gidiyorsun? Abla.
Ha orada. Hı, giymiş bir de şu şeyi.
Ejderha kafası.
Ha, ben de giyeceğim. Kıskandım.
Kellesini alıp kafama taktım. Kellesini alıp.
Ben de giyeyim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hayır arkadaşlar, şurada bir şey göstereceğim size.
Dur geliriz dur. Önce bir şehre inelim.
Bura mıydı, neresi?
En önemli şey şehir. Aha gördüm.
Aa! Yardım edin.
İlk önce
Mağarada sıkıştım.
koşu yarışı koşu yarışı.
Bu nerede be?
Bu ne? Çamur çamur.
Amine gel.
Geldim çamurun olduğu yerde.
Ben girdim şehirde. Bismillah. Beni karşılayan bir iskeleton var. <laughs> Ay buradan da mı gidiliyor?
Burada havuz var. Çamur.
Evet, şehrimize adımımızı attık. Hemen şu taraftan gidelim. Şuraya çıkalım hadi.
Oo, çok güzelmiş. Buradan bir ev kiralayabiliriz.
Şehir mi? Ev nerede ki? Her yer taş gibi.
Tüh. Havuzu.
Oha, ağaçlara bak Amine. Amine ağaçlara bak Amine. Ay zombi şeyini aldım.
Oo, burası şato asıl.
Seni gördüm. Ben yürüyerek geziyorum. Aha ev buldum.
Vali konağı.
Ev buldum, ev buldum, ev buldum.
Vali konağı burası. Benim evim burası. Vali konağı.
Nereymiş? Ya Amine bak abidik gubidik. Amine konak. Ya orası ko- vali konağı değil. Bu şehrin valisi yok. Kraliçesi ve kralı var. Prensesi falan. Bura ne?
Kral kim?
Yok. Annem, annemiz babamız kral ve kraliçeydi. Onlar öldü. Ben kraliçe oldum. Sen prensessin hala.
Krallık prens.
Aha bak ben burada bir tane ev buldum. Hem de çok tatlı.
Ben burada bir bahçe buldum.
Oha Amine bu ev çok güzel. Ay köylüler basmış evi.
Vali konağı gibi ortada değil mi?
Hayır o değil.
Ben onu bakıyorum. Kayboldum.
Evin odası yok. Kötü şans.
Burada da ağaçlar var. Bu ağaçlar. Bakkal. Bakkal amca.
Şatoda yaşayasım gelmedi burayı görünce.
Anca sen ha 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 de.
Aha oda. Oda buldum.
Ben burada yaşıyorum.
İsmimi bul ve gel. Yatağımın kapısı mı var? Aa, bunu.
Oo, çok güzel. Bahçeyi çekeyim.
Buradan odaya mı giriliyor? Giremiyormuş.
Lan! Ya kapıdan çıkıyor.
Mis gibi Amine. Şuradan gel bak gördüm seni. Geziyor Amine mal mal.
Yatak da çok güzel. Mis gibi.
Çık şuradan.
Mis gibi.
Amine. Bak buradayım.
<laughs> O kapıyı aldım.
Gel. Takip et. Sana bir ev göstereceğim. O kadar güzel şirin bir ev ki. Bak bu ev Amine, görüyor musun?
O ev mi?
Bu ev.
Ev vali konağının içinde.
Bak. Eve bir baksana mis mis.
Vali konağı hangisiydi ya? Vali konağı
Ya bir gel şuraya. Vallahi Amine bahçeyi kapatırım atarım seni evde o, buradan.
Kapat. Kapat bakalım.
Vali konağı işte burası. Ben buradayım.
Seni attım, prenses olamayacaksın bundan sonra.
Ama benim evim tam da karşında.
Seni ülkeden de atıyorum, sürgüne git. Ya gel buraya ya da sürgüne gönderirim. Amine gördüm seni. Kocaman da kafan var.
Sanki seviyor.
Eve bak, şu eve. Çok şirin dış.
Abla kendini görsem.
Amine dıştan bir baksana şu eve.
Bu ev ev mi?
Ev. Minicik. Gel hadi bak şimdi içine gidiyoruz. İçi şahane. Ay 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 ay. Gel. Bak buradan kocaman bir koridor var. Kocaman koridoru geçiyorsun. Burada bir oda var. Mutfak olacak herhalde. Burada bir oda var. Yatak odası. Tam tek kişilik bir eve ait burası. Tek kişilik. Amine öldür. Seni ziyaretçi yapıyorum.
Aha ben de sıkıştım.
Seni ziyaretçi yapacağım. Seni ziyaretçi yapacağım Amine. Ya Amine! <laughs> Mal mıdır nedir ya? Mal bu mal, harbi mal.
Hala sıkıştım.
Kal orada. İnşallah.
Evi kırarım.
Ne?
Çıktım. Bak. Meğer var mı?
Ne?
Meğer. Kırarım kırarım.
Ne? Kaykırma. Evi çok güzel yapacağım. Kırma vallahi Amine senin odanı. Çıksana evden. Üç tane kapısı var evin. Üç tane kapısı var evin.
Tamam çıkacağım.
Evin şimdi şeyle dolduruyorum. <laughs> Görmüyor sanki pencereden.
Ay, kapadığımı da görmüyoruz sanki.
<laughs> <laughs> İçeride kalmış. Bir ses var.
Örümcekler yapıyorum.
Ya yapma. Ya yapma Amine, seni vallahi döverim Amine.
Oo, burada Zeynep yazıyor.
Ya Amine senin. Ya şehri mahvediyorsun, mal mısın?
Niye?
Mal sen.
Niye?
Hadi golem. He?
Sanki o elindeki onları uzaklaştırıyor da. Bunun size
Golemciğimi yapayım da gör. Hadi golemciğimciğim.
golemciğim. Golem içeri yapabileceksin da. Ben örümcek ağı yapayım da golemi giremezsin.
<laughs>
Golem olabileceksin.
Ya Amine!
İçim örümcek gibi.
Oh inşallah.
Titan. Titanım benim. Lan! Görsen gününü.
<laughs> Videoyu bozma. Dedik. Yaptım Allah'ım ne yapacağını.
Oyundan attı.
Seni döverim Amine.
Oyundan attı.
Bugünden sonra Amine'yi videoya almıyorum, haberiniz olsun. Video on yedi dakika sürmüş, kimse bu videoyu izlemez. Bu golem de bana bak, öldürsene. Mal mıdır nedir golem?
Kim?
Neyse görüşürüz arkadaşlar. Golemciğim bana videomu elveda eder. Görüşürüz arkadaşlar. Amine'yi bundan sonra video almayacağım. Bay bay.